Herkese merhaba. Notts County Kariyer Modu'nun yedinci bölümüne hoş geldiniz. İlk maçımız Newport'la ligde oynayacağız. Newport takımına karşı yedek kadroyla çıkmayı düşünüyorum. Çünkü hemen sonrasında F A Cup maçımız var. Bu maça az kadrodaki oyuncularımın yorgun olmasını istemiyorum. Onun için hemen maça geçelim ve kadroyu düzenleyelim. Newport kulübünün olası ilk on biri beş üç iki. Son beş maçlarında da iki tane mağlubiyet, üç tane de beraberlikleri var. Ve ligde on altıncı sıradalar. Taktiksel vizyonlar ise standart. Maçtan önceki kadromuz bu şekilde. Antonucci yorgun ama oynatmak istiyorum çünkü sahadayken çok etkili. Isako'yu çıkaracağım. Onun yerine Yamada'yı alacağım. Alex'in yerine Just'ı alacağım. Alex'i çıkarıp yerine Jones'u, Elliott'ın yerine Nishimura, Curry'i burada dinlendireceğim. Bayağı yorulmuş. Onun yerine Songwa'yı oynatacağım. Samanic'in yerine Castro. Stoperimiz Connor da bayağı yorulmuş. Onun yerine Addo'yu oynatacağım ve Connor yerine de Ferreira'yı alacağım. Maçtaki kadromuz bu şekilde olacak. Formalar da güzel duruyor. Hemen maça başlayalım. Yamada'nın önüne çok iyi. Yamada şimdi orta. Antonucci. Oo, kaptanıma bak be. Arkadaşlar bu golün yorumunu size bırakıyorum. Müthiş. Hareketliliğe bakar mısınız ya? İlk dokunuştan tutun. Tek, tek vuruşa kadar. Müthiş. Takip edelim. Ön direğe. Güzel Labrovic. Jones'a şimdi. Kale şimdi. Tekrar pasını aldı. Pas vermeyi bekliyor. Verdi. Şut. Oha ya. Bari bunu yemeseydik. Ishimura mı? Ay, Antonucci geldi. Antonucci şimdi kaleciden. Ve ilk yarı bitiyor. Kenardan boşluk var yine. Leaves. Orta açmasın. Dışarı çıkardı. Güzel. Önde kaldı yine. Şut geldi. Labrovic güzel. İkinci müdahalede aldık. Ferreira şimdi. Aşağıda Just. Just. Antonucci. Rakip girdi araya. Ferreira. Antonucci. Yamada'yı gördü. Yamada şimdi. Yamada. Değişiklik zamanı şimdi Antonucci'yi değiştireceğim. Onun yerine Stamenic alacağım. Jones bayağı yoruldu. Onun yerine Elliot alacağım. Elliot'ten Ishimura'yı değiştireyim. Hasan'ı keza değiştireceğim. Yerine Parrot. Justin yerine Alex Meaton. Ferreira ile Connor'ı değiştirmek istiyorum ve Connor'la Addo'yu yeri değiştireceğim. Böyle devam. Stamenic. Şimdi Parrot. Alex. Parrot'un önüne çok iyi. Parrot. Şimdi Stamenic'i gördü. Orada Yamada geldi. Yamada çok kötü vurdu ya. Ishimura.
Şimdi direğe doğru. Kafayı onlar vurdu. Ado'yu vurdu. Şimdi Parrot dışarıya. Bir şut. Az daha gol oluyordu ya. Yine Castro. Tamanic. Alex'in önüne. Çok iyi. Yukarıda yine boşluk var. Yamada geldi. Yamada. Kaleci. Rakip iyi bastırıyor. Aradan boşluğu da buldu. Zanzala. Şutu güzel dışarıda. Maç bitiyor. Çok iyi maçtı. Yedeklerden iyi verim aldık bence. Maçın oyuncusuna baktığımızda Antonucci burada öne geçiyor. sekiz nokta dörtte bir gol bir asist ve aynı şekilde bir gol bir asist yapan Yamada da yine sekiz nokta bir almış. Çok iyi maçtı bence. En azından Yamada'nın bu şekilde verimli kullandık. Ben Nishimura'dan da memnun kaldım. Çok iyi oynadı bence. Maçtan sonra Yamada yine manşetlerde. Ligdeki asist lideri Antonucci on yedi asist yapıyor. Maçtan sonraki puan durumu bu şekilde. Yine altı puan farkı koruduk. Ve sıradaki rakibimiz ligde Bradford olacak ama onun öncesinde bir kupa maçımız var. Hasan'a bir teklif var Montpellier'den ama düşünmüyorum satmayı çünkü bize lazım. Nishimura normalde sol bekti ama onu sağ kanat beki yaptım ve overall'ında bir şey değişiklik olmadı, elli beş hala. Gelişim planı olarak da ona ters kanat bekini verdim. Nishimura maç içerisinde Elliott'a göre bana daha iyi geldi çünkü oynanışı daha rahat. Bir de onu sol bekte de oynatabiliyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Onu gelecek planlarımda belki Elliott'a göre daha önde kullanabilirim. Sıradaki maçımız F A Cup'ta Swansea City'ye karşı. Hemen mücadeleye geçelim. Swansea City'nin olası ilk on biri beş üç iki. Yine beşli bir savunma. Son beş maçlarının dört tanesi belli. iki tane beraberlik, bir galibiyet, bir tane de mağlubiyet var. Taktiksel vizyonlar ise kanat oyunu. Maça başlamadan önce ilk on birde birkaç tane değişiklik yapacağım. Justin yerine Pozo'yu yöneteceğim ve Hasan'ın yerine de Parrot'u yöneteceğim bu maç. Çünkü maç bayağı önemli. Sadece Pozo'da biraz yorgunluk var ama maçı çıkarabiliriz bence. Hemen maça geçelim. Aradan pasını verdi. Şimdi tekrar pas. Abrovic güzel. Hadi Antonucci. Çok iyi aldı yine. Antonucci. Alex. Uf. Antonucci'ye çok iyi. Antonucci şimdi. Oo, güzel kaptanım. Topu burada iyi çevirdik ve en sonunda açığı bulduk. Antonucci iyi değerlendirdi. Oo, açığı verdik. Böyle güzel. Helal. Uf. Tekrar yanlış yaptık. Labrovic. Şimdi Parrot çok iyi girdi aradan. Parrot şut. Helal. İkinci golümüz geliyor.
Oyuncu değiştireceğim. Addo'yu çıkaracağım yerine. Pereira alacağım. Ozon'un yerine Just. Burada Alex'in yorgunluğu var. Onu Yamada ile değiştireceğim. Samanic'i Castro'yla değiştireceğim. Parrot'u da Hasan'la değiştireceğim. Bu şekilde devam. Kaleci de geldi. Böyle kafayı biz vuralım. Antonucci. Pereira. Güzel. Böyle ortadan bir pas verebilirsek. Helal. Şimdi Just. Just şut çekti ve gol geliyor. Üçüncü golümüz. Burada boşluğu çok iyi değerlendirdik ve Just da güzel golünü attı. Maçta son dakikalar derken güzel. Maç bitti. üç sıfır net skorla kazandık. Topa sahip olmadı. Rakip bizden daha üstün oynadı. Çünkü hep defansa top çevirmeye çalıştılar. Araya bulmaya çalıştılar ama tabii biz açık vermemeye elimizden geldiğince gayret ettik. Burada da zaten gol beklentileri çok düşüktü. Ama biz iyi oynadık. İyi değerlendirdik ve maçı kazandık. Oyuncu performansında ise böyle maçın adamı oluyor. Çok iyi değerlendirdik. Çok iyi mücadele etti. Antonucci yine ondan sonra geliyor. Bir golü var. İlk golümüzü o atmıştı. Labrovic kurtarışlarıyla maçın önüne geçti. Ve gol atmasına rağmen yine Parrot çok kötü oynadı. Yani maçı aldığım için pişman oldum neredeyse. Ama Allah'tan golü bulduk ve iki fark yaptık. Ve Just oyuna sonradan girdi. Güzel bir gol attı. F A Cup dördüncü tur tekrar maçında biz rakibimizi yendik ama Liverpool sürpriz yapmış. Aşağımızda hemen yenilmiş. Arsenal de Brentford'u bir sıfır yenmiş. beşinci tura geçtiğimizde rakipler bu şekilde. Bizim rakibimiz West Ham olmuş. Hedeflerimizden biri F A Cup'ta son on altıya kalmaktı. Son on altıya kaldık. Bakalım bundan sonrası artık sürpriz. Lige dönüp baktığımızda rakipler maçlar oynamışlar. En yakın rakibimiz bizimle aynı puana sahip ama avarajla biz onların öndeyiz. Bradford'ın olası ilk on biri dört iki üç bir. Son beş maçlarının sadece iki tanesinde mağlubiyet almışlar. Geri kalanında beraber kalmışlar. Taktiksel vizyonlar ise kontra atak. Bizim ilk on birde de bir tane değişiklik var. Nishimura'yı sol bekte oynatacağım. Kadro için alternatif bir düşüncem var. O da forvete Isaku'yu oynatmak. Bu maçta Hasan'ı deneyeceğim. Eğer başarılı olursak Hasan kalacak. Çünkü Paro çok yavaş. Dönüşleri ve oyuna katkısı yavaş olduğu için aniden rakip müdahale ediyor ve hata zenginleştiremiyoruz. Bu maçta Hasan deneyeceğim forvette. Bakalım başarılı olursa bundan sonra oynayacak. Eğer olamazsa Isaku'yu forvete çekeceğim. Isaku'nun yerine de Just'ı alacağım. Alex içeriye girdi. Şimdi Nishimura'ya. Hadi Nishimura. Nishimura. Şutunu çekti kaleci. Pasını verdi, güzel. Corner ama yine Smith aldı. Dışarıya güzel. Oha yine onda. Gol olana kadar adam önde kalacak ya. Güzel. Müdahalemiz var. Şimdi Antonucci. Hasan. Isaku. Kötü gitti ya. Isaku. Dışarıya. Hasan. Helal.
Abdo'dan geçti top. Şimdi araya. Orta geldi. Smith. Labrovic. Oo, çok iyi yere döndü. Patterson. Orta arkaya doğru boş. Kapatalım açıyı. Güzel. Antonucci'ye doğru. Helal. Antonucci topu çekti şimdi. Bir ayak dışı. Yandan dışarıda. Maçta son dakikada değişiklik yapacağım. Alex'in yerine Just girsin. Isaku'nun yerine Yamada. Hasan yerine Parrot. Elliot'ın sarı kartı var. Onu Pozo'ya değiştireceğim. Nishimura ile de Pozo'yu yer değişikliği yapacağım. Samanic'in yerine Castro. Alabilirsem belki Ferreira'yı alırım. Ama alamıyorum. Tamam. Böyle devam edebiliriz. Pasını verdi. Smith. Smith orta. Pozo güzel müdahale. Biraz yukarıda boşluk var. Yamada'nın önüne. Yamada. Bir plase. Kaleci. Pozo şimdi bir ayak dışı. Yine savunma. Parrot. Top çekti ama. Addo güzel. Maç bitiyor. Biz kazandık. Zor bir maç. Ama elimizden geleni yaptık, aldık. Oyuncu performansına baktığımızda maçın adamı Hasan oluyor. Bir golü vardı. Labrovic çok iyi kurtarışlar yaptı. Yine bize maçı getirdi. Stamanic keza aynı şekilde orta alanda iyi toplar topladı. Nishimura'yı çok beğendim. Yani Elliott'ın yerine onu oynatabilirim ilk on birde. Deminki maçta da Hasan üzerinden yine gol atmaya çok zorlandık. Çünkü Hasan'ın overall'ı çok düşük. Ancak ikinci yarıda girerse bir şeyler yapabilir. Onun için Hasan yerine Isaku'yu alacağım. Ve Hasan'ın şu anki sağ tarafta olduğu yerde Just'ı alacağım. Just bu tarafta daha iyi oynayabilir. En azından sol ayak. Sol beke Pozo'yu alacağım. Ve Elliott'la burada Nishimura arasında çok kaldım ama bence Nishimura Elliott'a göre daha iyi. Çünkü oyun içerisinde gerçekten çok fark ediyor. Onun için Nishimura'yı alacağım ilk on bire. Bundan sonra as kadromuz bu şekilde olacak. Sıradaki maçımız ligde Doncaster'la. Onlar üçüncü, biz ise ikinciyiz. Averajdan dolayı şu an ikinci duruma düşmüşüz. Ama bu maçı kazanırsak hemen birinciliği tekrar elde edebiliriz. Bu maçtan hemen sonra ise E F L Trophy maçımız var. Barnsley ile. Ondan dolayı Doncaster maçına yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağım. Doncaster'ın olası ilk on biri dört üç üç. Son beş maçından iki tane galibiyet, diğer kalanında beraberlikle ayrılmışlar. Taktiksel vizyonları standart. Bizim ilk on birimiz ise bu şekilde oldu. Sadece ilk on birde asıl kadroda duranlardan Isaku var, Antonucci var, Just. Defansımızın ikisi duruyor ve Labrovic duruyor. Geri kalanları değiştirdim. Şimdi Just'ın önüne. Just döndü iyice. Antonucci çok iyi girdi aradan. Antonucci bir aşırtma. Gol. Antonucci çok iyi aldı. Topu çıkardı şimdi. Yamada. Bir şut. Kaleci. Pereira. Castro. Castro bir şut. Oo. Yine Castro.
Orta geldi. Güzel. Isaku kafaya vurduk ama top rakipte. Şut. Labrovic. Güzel. Yamada'ya. Tekrar Antonucci. Şut geldi. Saku'ya. Araya rakip girdi. Şimdi şut. Kaleci. Antonucci. Şimdi Curry'e. Curry ve güzel. Rövaşata golü Curry'den. Antonucci. Castro'ya mı? Hayır, Yamada. Şimdi Castro. Şut. Kaleci. Ama top hala onlarda. Arkaya doğru top. Yedik golü be. Son dakikada yediğimiz gole bak. Son dakika artık ve hakem bitirdi maçı. Can üç bir yeniyoruz. Maçın oyuncusu Antonucci seçiliyor. Bir gol bir asiste. Curry bir golü var. Rövaşata'dan atmıştı. Pereira yine güzel bir asist yaptı. Castro yine çok güzel bir gol attı. Just bir asiste katkıda bulundu. Bana zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu vakti hak etmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.